Merhaba değerli arkadaşlarım, T Y T sınavında karşımıza gelme ihtimali yüksek olan konularla ilgili hazırlamış olduğumuz soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kez karşımızda ÖSYM'nin son zamanlarda sormaktan çok büyük keyif aldığı bir soru tipi var. Bu bir yerel saat sorusu ve şöyle sorulmuş. Eksi yedinci saat dilimi üzerinde bulunan X merkezinde yirmi yedi Haziran iki bin yirmi Cumartesi günü, ki bugün sizin için tarihi bir gün, o gün yapılacak olan sınavda hepinize başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun arkadaşlar. Saat yirmi iki kırk beşte başlayan bir N B A karşılaşması Türkiye saatiyle canlı olarak hangi tarih ve saatte izlenir diye sormuşuz. Bu soru birçok öğrencimizin sıkıntı yaşadığı bir soru. O yüzden sorunun çözümüne geçmeden önce biraz konuşmak istiyorum. Arkadaşlarım, dünya üzerinde üç yüz altmış tane meridyen yayı var ve bir saat on beş meridyen. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? üç yüz altmışı on beşe bölüyoruz ve dünya üzerinde kaç tane saat dilimi olduğunu buluyoruz. Demek ki üç yüz altmışı on beşe bölersek dünya üzerinde kaç tane saat dilimi varmış? yirmi dört tane saat dilimi varmış. Bunu anladınız mı arkadaşlar? Bu tamam. İşte bu yirmi dört tane saat diliminden on iki tanesi başlangıç meridyeninin doğusunda, on iki tanesi ise başlangıç meridyeninin batısında kalıyor. Başlangıç meridyeninin doğusunda kalan saatlere biz artı saatler, başlangıç meridyeninin batısında kalan saatlere ise eksi saatler adını veriyoruz. Türkiye nerede? Türkiye başlangıç meridyeninin doğusunda. O halde Türkiye hangi saatleri kullanıyor? Türkiye artı saatleri kullanıyor. Hatta Türkiye bir tane saat kullanıyor. O da nedir? Artı üçüncü saat dilimi. Lütfen bunu unutmayın. Şimdi soruya geçecek olursak bu N B A maçı nerede oynanıyordu? Eksi yedinci saat diliminin bulunduğu X merkezinde. Hemen geliyorum şuraya bir boylam çiziyorum. Üzerine eksi yedi yazdım. Bu eksi yedinci saat diliminde N B A maçı kaçta başlayacaktı? yirmi iki kırk beşte başlayacaktı. Soru şu: yirmi iki kırk beşte başlayan bu maç Türkiye'de canlı olarak kaçta izlenir? Arkadaşlarım, Türkiye hangi saat dilimindeydi? Türkiye artı üçüncü saat dilimi üzerindeydi. Bakın olay bitti. Türkiye artı üçüncü saat dilimi üzerinde, X merkezi ise eksi yedinci saat dilimi üzerinde. Arada kaç saatlik bir fark var? on saatlik bir fark var. Yazdım onu da buraya, on saat. Peki bizde saat daha ileri mi olmalı, daha geri mi olmalı? Arkadaş biz daha doğuda değil miyiz? Daha doğudayız. O halde bizde saat daha ileri olmalı. Ne kadar daha ileri olmalı? on saat daha ileri olmalı. O halde X merkezinde kaçta başlıyordu bu maç? yirmi iki kırk beşte başlıyordu. Bizde on saat daha ileri olacak. yirmi iki kırk beşe on eklersek saat kaç olur? otuz iki kırk beş olur. Demek ki bu maç canlı olarak Türkiye'de kaçta izlenir? otuz ikiyi kırk beş geçe. Ya arkadaş böyle bir saat var mı? Hayır yok. Bir gün kaç saat? Bir gün yirmi dört saat. Demek ki sen bir günü bitirmiş bir başka güne geçmişsin. O halde biten günü çıkartacaksın. otuz iki kırk beşten yirmi dördü çıkartırsan cevabı bulursun. Cevap ne olur arkadaşım?
yirmi sekiz Haziran Pazar saat sıfır sekiz kırk beş olur. Yani A şıkkı. Bakın değerli arkadaşlarım, şunu bir kez daha belirtmek istiyorum. ÖSYM hiçbir zaman sürpriz yapan bir kurum olmamıştır. ÖSYM hiçbir zaman sağ gösterip sol vuran bir kurum da olmamıştır. ÖSYM bugüne kadar ne sorduysa aynı paralelde sorular sormuştur. Bakın şu görmüş olduğunuz sorunun neredeyse aynısını son on yıl içerisinde üç defa sormuş arkadaşlar. Ve eleyiciliği ortaya çıkmış bir soru. ÖSYM bu şekilde eleyiciliği daha önceden tescillenmiş soruları defalarca ne yapar? Sorar. Arkadaşlar lütfen çıkmış soruları çözün, analiz edin, sınava öyle girin. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum arkadaşlarım. Kolay gelsin.